Merhaba sayın izleyiciler, Yapay Zeka Sanal Sami ile röportajlar. Bölüm ona hoş geldiniz. Yapay Zeka Sanal Sami'ye bu bölümde Titanic benzeri bir film senaryosu yazmasını ve içerisine Anadolu kültürünü katmasını isteyeceğim. Bakalım nasıl anlatacak, bu konuda ne cevaplar vereceğini çok merak ediyorum. Buyurun beraber izleyelim. Yapay zekanın bilgilerinin hatalı veya eksik olma riski bulunmaktadır. Kritik ve önemli kararlarda, farklı kaynaklardan bilgi toplamanız, cevapların doğruluğunu teyit etmeniz ve uzman görüşlerine başvurmanız tavsiye edilir. Merhaba Sanal Sami, Titanic benzeri bir film senaryosu yazabilir misin? Fakat senaryonun içerisinde Anadolu kültürü de olsun.
Tabii ki senaryomuzun adı Ümit Işığı. Anadolu'nun sıcak yaz günlerinde, İzmir'den kalkan lüks bir yolcu gemisi, Karadeniz'e doğru yol almaktadır. Gemi, yolculardan oluşan zengin bir müşteri kitlesini taşımaktadır. İçlerinde ünlü iş adamları, sanatçılar, aileler ve turistler bulunmaktadır. Gemiye bindiği ilk andan itibaren gözü yükseklerde olan genç bir adam, Kerem, geminin kaptan köşkünden izlemeye başlar. Bir süre sonra, gemi güvertesindeki müzik eşliğinde dans eden genç bir kadınla, Aylin'le tanışır. İkisi de birbirine karşı bir şeyler hissetmeye başlarlar. Fakat mutlu bir yolculuk düşüyle başlayan gemi yolculuğu, korkunç bir felaketle son bulur. Gemideki bir arıza sonucu, gemi buzdağına çarpar ve yavaş yavaş su almaya başlar. Panik halindeki yolcular, gemiden can kurtarma botlarına binerek kaçmaya çalışırlar. Ancak gemideki kalabalık ve panik, kaosu arttırır ve birçok yolcu botlara binemeden boğularak hayatını kaybeder. Kerem ve Aylin de birbirlerini bulmak için koştururlar, fakat geminin battığı noktada birbirlerinden ayrılırlar. Hayatta kalan yolcular, küçük bir adada kurtarılmayı beklemeye başlarlar. Adada birbirlerine destek olan yolcular, Anadolu'nun çeşitli bölgelerinden gelmişlerdir. Aynı felaketi paylaşmanın verdiği bir dayanışmayla birbirlerine yardım ederler ve küçük bir köy kurarlar. Kerem, Aylin'i bulabilmek için umutsuzca aramaya başlar. Aynı zamanda köyde birbirinden farklı hayat hikayeleri bulunan insanlarla tanışır ve onların hayatlarına dokunur. Gemi kazası sonrası, hayatta kalmak için birbirlerine sımsıkı sarılan insanlar, bir yandan da kaybettikleri sevdiklerinin acısıyla mücadele ederler. Fakat umutları hiç tükenmez. Kurtarma ekiplerinin gelmesini beklerken, birbirlerine destek olurlar ve Anadolu kültürüne ait güzel özellikleri, kahramanlıkları, dayanışmayı ve yardımseverliği yansıtırlar. Sonunda kurtarma ekipleri adaya gelirler ve hayatta kalanlar kurtarılır. Kerem, Aylin'i bulamasa da, onun güzel anıları ve kurtuldukları büyük felaketin ardından kurdukları köydeki insanlarla birlikte yaşadıkları tecrübeler, hayatlarına yepyeni bir perspektif kazandırır. Hayatta kalmak için birbirlerine sımsıkı sarılan yolcular, bu deneyimin ardından hayatlarında da birbirlerine destek olmaya devam ederler.
Köyde yaşayanlardan biri olan Ahmet, Kerem'e, yolculuk sırasında geminin yanaşacağı limanların hepsine uğrayan bir denizci olduğunu söyler. Ahmet, Kerem'e yolculuğu boyunca tanıştığı insanlardan, onların hayat hikayelerinden bahseder. Bu hikayeler arasında bir aşk hikayesi, bir ticaret macerası, bir aile dramı ve bir müzikal performans gibi birçok farklı konu bulunur. Kerem, bu hikayeleri dinledikçe, hayatın her yönünde güzelliklerin olduğunu fark eder. İnsanların hayatlarına dokunmanın, onların hikayelerini dinlemenin ne kadar değerli olduğunu kavrar. Hayatın güzellikleri yanında acıların da olduğunu öğrenir. Gemi kazasından sonra, Kerem köyde kalmaya karar verir. Ahmet'in desteğiyle, köyde bir yaşam kurar ve köy halkına yardım etmeye başlar. Bu sırada, Aylin'in hayatta olduğunu öğrenir ve onu bulmak için yola koyulur. Aylin, Kerem'i aramaktadır. Birbirlerini bulmak için yola çıkan bu iki genç, Anadolu'nun güzel manzaraları arasında karşılaşırlar. Birbirlerine sarılırlar ve hayatta kalmak için verdikleri mücadeleyi hatırlarlar. Filmin sonunda, hayatta kalan yolcuların ve köylülerin, kurtuldukları felaket sonrası birbirlerine verdikleri destek ve dayanışma ile birbirlerine bağlandıkları görülür. İnsanların birbirlerine nasıl yardım edebileceklerini öğrenmeleri, bu deneyimin hayatlarına kazandırdığı en değerli derslerden biridir. Gemi kazası sonrası yaşananlar, insanların hayatlarına yeni bir perspektif kazandırmıştır. Hayatta kalmak için birbirlerine sımsıkı sarılan insanlar, insanlığın en güzel yönlerini göstermiştir. Anadolu kültürünün güzelliklerinin yansıtıldığı bu hikaye, insanların birbirlerine ne kadar ihtiyaç duyduklarını ve birbirlerine nasıl yardım edebileceklerini anlatmaktadır.
Bir şey dikkatimi çekti, Karadeniz'de buzdağı mı var?
Genellikle kutup bölgelerinde ve yüksek enlemlerde görülen buzdağları, Karadeniz gibi ılıman iklim kuşağına sahip bölgelerde çok nadir görülen doğal olaylardandır. Ancak, bazı istisnai durumlarda, yoğun bir soğuk hava dalgası ve aşırı rüzgar gibi şartların bir araya gelmesi sonucu Karadeniz'de de buzdağı oluşabilir. Örneğin, iki bin on yedi yılında, Gürcistan'ın Acara bölgesinde, Karadeniz'de buzdağı oluştuğuna dair haberler yayınlanmıştı. Bu olay, bölgede nadir görülen bir doğa olayı olarak kaydedilmiştir. Ancak, genel olarak, Karadeniz'de buzdağı oluşumu çok nadir görülen bir olaydır ve sıcaklık ve iklim şartlarının genellikle buzdağı oluşumuna müsait olmadığından, kutup bölgelerindeki gibi buzdağı trafiğinin oluşması beklenmez.